Merhabalar. Çocukluk çağında düz tabanlık en sık karşılaştığımız durumlardan bir tanesi. Polikliniğimize gelen en, en sık şikayet budur. E, nedeni de şu, bildiğiniz gibi daha önceden de anlatmıştım. Özellikle yürüme çağının başında bir iki yaş civarındaki çocuklarda çok yaygındır düz tabanlık ve bu daha ayağın gelişmemiş olmasından kaynaklanmaktadır. Ancak daha sonraki aşamalarda özellikle üç dört yaşından sonra topukta dışa doğru bir kayma varsa, ayak kavisi dediğimiz bu kavis, burada makette gördüğünüz bu kavisimiz çökükse, buradaki kemikler çok belirgin olarak geliyorsa, topuk eklemi bu tarafa doğru kayıyorsa, dışa doğru kayıyorsa, bu durumlarda ayak bileğinde ileri derecede bir esneklik, ileri derecede bir düz tabanlık olduğunu düşünürüz. Yaptığımız muayenelerde kemiksel bir problem olup olmadığına bakmanın yanında özellikle sekiz dokuz yaşından sonra aktif olan çocuklarda, sportif aktiviteyle ilgilenen çocuklarda bunu kabul etmiyoruz ve bunu düzeltmek için başlangıçta tabanlık uygulamalarına geçiyoruz. Ancak ergenlik çağına doğru on bir on iki yaşından sonra ileri derecede topukta bir kayması olan, kavisi düşük olan çocuklarımızda maalesef cerrahi yöntemlere başvuruyoruz. Burada da çocuğun ayağının büyümesini engellemeyen, kemiklerden yapılan eklemlere dokunmadığımız özel yöntemleri, çocuklara özel düz tabanlık cerrahilerini uyguluyoruz.